Ameliyatsız yüz gençleştirme uygulamaları nelerdir? Hibrit dolgusuyla daha genç görünmek mümkün mü? Medikal estetik hekimi Doktor Sami Tan Sarıgül, hibrit dolgusunu Çook Yaşa'da anlatıyor.
Alın çizgilerine, göz altına, kaz ayaklarına, barkod çizgilerine uygulayabildiğimiz ve işlemden hemen sonra etkinin başladığını verdiğimiz volümden dolayı görüyoruz.
Birazdan.
Konuğumuz medikal estetik hekimi Doktor Sami Tan Sarıgül. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sami Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özgürcüğüm.
Aslında ekranlarımız aracılığıyla sürekli hitap etmem gerektiği haliyle hocam diyorum ama kendisi benim abim olur.
Teşekkür ederim canım.
Camiamızın en güzel keyiflerle tanıdığı, andığı, sanatçı kişiliğiyle de tanıdığımız, müzisyen kimliğiyle zaten gönüllerimizi fetheden abimiz. Hoş geldiniz Sami Hocam.
Hoş bulduk.
Evet, bir yenilikten bahsedeceğiz. Farklı bir uygulamadan size bilgilerinize danışacağız. Düşündük, taşındık, bunu kim anlatır? Sami Hocam anlatır dedik.
Canım, teşekkür ederim.
Bir dolgu türü, hibrit dolgu, yeni bir uygulama biçimi.
Evet.
Bir farklılıklar barındırıyor. Bize bunu tanımlamanızı isteyeceğiz sizden. Hibrit dolgu nedir Sami Hocam?
Şimdi şöyle, hibritin kelime anlamını biliyorsunuz. Farklı iki güç kaynağı ya da farklı iki yapı. Hani hibrit otomobil, benzinli, mazotlu artı elektrikli gibi.
Gibi.
Dolguda da yaklaşık bir yıl oldu zaten. Hem polilaktik asit hem hyaluronik asit. İkisini birleştirerek farklı bir teknolojiyle ama burada çok küçük mikronda ve çok küçük molekül ağırlığındaki hyaluronik asiti bir araya getirerek farklı bir sinerji, farklı bir etki elde edilmiş.
Polilaktik asit dediniz.
PLA, evet.
PLA. Hocam bu ameliyatlarda kullanılan ip materyalinin, ipin maddesi değil mi?
Aynen. Polilaktik asit, bir de işte o örümcek ağı dediğimiz o iplerde kullanılan madde.
İple dolgunun karışımı o zaman bu.
İpi
Aynen öyle.
Evet, sıvı ip.
sıvılaştırmışlar yani.
Ve evet, enteresan.
Gibi diyebiliriz, evet.
Bize bunu yani ne dolgu uygulaması ne ip uygulaması, ikisini birden yaptığımız bir uygulama anladığım kadarıyla.
Şöyle diyeyim. İki tane farklı form var. Bir tanesi yüzün tamamına, boyuna, ellere yaptığımız ve vücudun her tarafına yapabiliriz. Sarkmış kollara yapabiliriz, bacak arasına yapabiliriz, her yere yapabiliriz. 200 miligramlık olan büyük form. Orada da şöyle bir şey, 170 polilaktik asit, 30 da hyaluronik asit kullanılmış. Ve buradaki polilaktik asitin yoğunluğu 50-60 mikron, hyaluronik asitin yoğunluğu 30 miligram. Bayağı yüksek bir yoğunluk. Bunu subdermise ya da subkutan dokuya kanülle, evet, derin dokuya kanülle subsize ederek vektörel şekilde tüm cilde yayarak verdiğimiz bir uygulama.
Derin mi dokuyor o zaman? Yayarak.
Diğeri de 50 miligram olan, burada 10 ila 40 mikron polilaktik asit, 7,5 miligram hyaluronik asit kullanmış. Daha az yoğun. Niye daha az yoğun? Çünkü özellikle hassas bölgemiz olan göz altındaki kırışıklıklar, o kaz ayakları, hani botoksla bile geçmeyen barkod çizgileri dediğimiz dudağımızın etrafındaki o ince, özellikle sigara içenlerde daha belirgin olan barkod çizgileri gibi ince yapıların toparlanmasında kullanılan bu ikinci form.
Sami Hocam, şimdi o kadar heyecan verici molekül ve maddelerden bahsediyorsunuz ki fakat bunu iki hekim olan kardeşleriniz çok iyi anlar. Ama ekran başındaki izleyicilerimiz için yahu güzel dedin de hocam bunun avantajı ne? Bende neler değişecek diye soracak olurlarsa ne diyeceğiz onlara?
Şimdi şöyle, bir kere volüm.
Volüm.
Şimdi biz bunu 9 cc serum fizyolojik, 1 cc de uyuşturucu, hani halk arasında lidokainle, yani yapılırken hasta daha konforlu olsun, daha az acı hissetsin diye toplam 10 mililitre.
10 cc.
Bu büyük form, daha derinlere uyguladığımız yapı için. Diğeri için ise daha az ve molekül yapısı çok küçük ve daha hassas çalışacağımız bir yapı. Bunlar içeride şöyle bir işleme giriyorlar. Hyaluronik asit suyu tutuyor. Polilaktik asit rejüvenasyon yapıyor. Ne yapıyor? Fibroblastlara kolajen uyarısıyla kolajen yaptırıyor. Etki ne zaman başlıyor? 6-9 hafta.
Yani önce bir dolgunluk yaşıyoruz.
Evet.
Sonrasında 6-9 hafta sonra
Bir tanesi 10 mililitre. Düşün bir yüze 10 mililitre uyguladığınızı ciddi bir hacim veriyor. Diğeri de daha küçük yapıda olduğu için onu 5 mililitre serum fizyolojik, 1 mililitre de lidokainle, yani 1 cc lidokainle toplam 6 cc. O da ciddi anlamda bir yoğunluktur, volümdür. Bütün ince kırışıklıklara, yani yüzde alın çizgilerine, göz altına, kaz ayaklarına, barkod çizgilerine ve varsa başka bu yaşlandıkça yanaklarda katlanmaya bağlı ince çizgilere, boyunda varsa ince çizgilere rahatlıkla uygulayabildiğimiz ve işlemden hemen sonra etkinin başladığını verdiğimiz volümden dolayı görüyoruz. Birkaç gün sonra artık orada Bir rejeneratif bir inkişaf, bir vücudun yapılanması oluşmaya başladığı için 2-3 gün içerisinde hemen hemen görüyoruz etkiyi.
İyileşme görülürse eğer.
Ama etkinin maksimize olması yaklaşık 2 ay hatta 3 aya kadar gidebiliyor.
1,5-2 ay gibi.
Orada duruyor mu? Hayır. Yaklaşık 1,5-2 yıl kolajen uyarımının yapıldığı bilimsel yani klinik çalışmalarla ispatlanmış. Dolayısıyla etki de 1,5-2 yıl. Bir de tek seansta yapılıyor. Bir daha hastayı çağır, bir daha gelsin.
Tek uygulama 1,5-2 yıl.
Böyle bir durum söz konusu değil. Hastalar da bunu çok seviyor.
Peki Sami Hocam,
Yani bana 3-5 kere beni getirme doktor bey. Şimdi bir de Covid dönemi. Yani dışarı çıkmak riskli. Yani bir kere yapayım.
bana bir kere bir şey yap, her şey olsun.
Evet bir şey yap. Boynum düzelsin. İşte el sırtı ya da yüzünde işte derin çizgiler, nazolabiallerden jawline hattının oluşturulmasına kadar ki cidden çok çok iyi sonuçlar aldım. Çok çok iyi sonuçlar aldım. Volüm de yüksek olduğu için hızlı da sonuç alıyorsunuz. Hasta bunu hemen gördüğü için de çok mutlu oluyor ve sizi hemen ertesi gün arıyor.
Peki Sami Hocam, bunun güvenilirliği, yani diğer şeylerden ayıran net olarak nedir?
Şimdi şöyle, zaten PLA'nın yani polilaktik asitin ve hyaluronik asitin 15 yıldır FDA onayı var. Yani alınmış. Bu teknolojide gerekli her türlü belgeleri almış ve Medical Device Class 3 yani cilt içine uygulanabilirlik sertifikası var. Bu bizim için önemli.
Evet, çok güvenle, rahatlıkla yaptırılabilir.
Çünkü birçok piyasada mezoterapi ürünü olarak lanse edilen ürünlerin çoğunun medical device yani 3. klas şey yok.
Yani insan vücuduna tatbik edilebilme özelliği yok.
Evet, dışarıdan sürülebilir ama dermis içine enjeksiyonu için bu klas 3'ün alınması gerekiyor.
Krem gibi sürülebilir. Hocam 10 mililitre çok geniş bir miktar bildiğim kadarıyla.
Evet. Ama yüze dağıttığın zaman hiçbir şey kalmıyor.
Hiçbir şey kalmıyor.
Gidiyor yani 10 mililitre.
Bu yeni uygulama muadil şu ana kadar geleneksel olarak yaptığımız mezoterapi, dolgu, cilt gençleştirme tedavilerine göre ekonomik yönden farklılığı nedir?
Evet.
Daha mı pahalı, daha mı ucuz, neresindedir?
Şöyle diyeyim. İlk etapta pahalı gibi görünebilir ki çok pahalı değil. Ama düşünün 10 mililitre uyguluyorsunuz. Onu bu şekilde düşünürsek çok çok ucuz. Yani 10 mililitre başka bir dolgu kullansak 5 katı olur bunun.
Evet. Ve dolayısıyla
Onun için bence çok ekonomik ve tek seans olması 1,5-2 yıl gibi Uzun bir süre etkili olması ve kalıcılığının bu şekilde olması bence çok çok ekonomik.
Sami Hocam yine güzel bir hoyrat, güzel bir bozlak söyler gibi gönlümüzü fethettin.
<laughs> Cansın can.
Gerçekten yeni bir uygulamayı doğru noktalarda, doğru merkezlere yerleştirildiği takdirde ekonomik, ağrısız, son derece güçlü bir performansı olan hibrit dolguyu çok güzel bir şekilde özetledin.
Yani lidokain de koyduğum için yani hasta fazla bir şey hissetmiyor.
Hissetmiyorum.
Çok konforlu oluyor. 15-20 dakikalık bir uygulama. Çok kısa.
Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica ederim.